Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Rainbow Friends'in çakmasını oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Rainbow Friends iki çıkacak dediler ve e, çakmasını oynayacağız. Ne? Ne? Arkadaşlar bu arada neler şaşırdığımı sor soracak mısınız? Şimdi normal Rainbow Friends var ya arkadaşlar. Rainbow Friends'te ben bunu kullanıyorum. Ben bu... Oo, stajyer falan da aynı. O mu gerçek mi lan? Arkadaşlar videonun en sonunda bunun yapımcısına falan bakacağız. Rainbow Friends aynı mı diye. Çok merak ettim. Çünkü arkadaşlar normal Rainbow Friends'teki envanterim de aynı. Çok değişik. Yani neyse biz oyuna başlayalım. yirmi bir saniye kalmış. Bu arada bayağı bir güzel yapmış ha. Ben şu ama ben bayağı bir şaşırdım ya. Şu envanterimdeki lastik nasıl geldi? Aa, adam nasıl dışarı çıkmış lan? Zıplama, zıplama tuşu yok. Lan nasıl çıkmış o dışarı? Kardeşim dışarı nasıl çıktın ya? Halam dışarı çıkmış. Bu kim? Bu aa dışarı nasıl çıkmış ya lan bu da? Ne yazıyor? Şu an hiçbir şey <laughs> anlamıyorum. Evet şu anda açılıyor oyunumuz. C T. Lan. Evet arkadaşlar şu anda Chapter ikiye girdik herhalde. Bilmiyorum şu an hiçbir şey. Ve acaba abi cidden Rainbow Friends ikisi mi lan bu? Çünkü envanterim de aynı yani. Normal bu oyunda böyle bir şey olamaz, imkansız denebilir. Hadi girsin de oynayalım. Oha, yüklenme şeyi falan da aynı. Bence bu kesin gerçek Rainbow Friends'in ikincisi. Yani çok, çok kesin olamadım. Ama yani olabilir. Yüklenme ekranı, şu tuşlar, envanterim. Aynı. Aa, dur skip demeyeceğim ben. Çünkü bilmiyorum yani oyunu. Heh. Evet biz ormandan kaçtık gidiyoruz. Evet ormandan kaç. Biz en son e, ormandan kaçmış evet. Bu ne lan? Burada birisi var. Bu kim? Makas var elinde. Blast. Oğlum Türkçesi yok mu bu oyunun ya? İngilizce bilenler şu an herhalde burayı keselim falan bir şeyler mi diyor? Ne? Oyunun sonu hat son neden bir şeyler doing bunu yapma falan diyorlar. Hmm, düşünüyor. Arkadaşlar şu an benim çok anlam çünkü bunları İngilizce bize öğretmiyor yani. Here. Bu neden don't you durduruyorsun falan bir şeyler diyor. Yani bu makası kesecek. Buradan da Rainbow Friends'in arkasından bir yere mi girecek ne? Biz onu engellemeye çalışıyoruz galiba. Elektrik, elektrik yeniymiş. <gasps> Burası neresi? Bu kim ya? Abi oyunda çok şey yani daha bozukluklar var. Lan ne oluyor?
Bu kırmızı şey ne? İçine mi girdik biz şimdi? Abi. Çok görüntülerden anlayamadım. Ben fu. Hmm. Buradan çıkalım falan bir şeyler diyor. Go to here hotel. Buradan mı gireceğiz şimdi? Aa, burada bir ok var ama. Ha, bu ok değil ki abi, bu çadırmış. Aa, buradan giriyoruz. Abi bir saniye, ben nasıl kutuya kapanacağım? Ha, buradan tamam. Bu ne lan? Oha. Burası neresi lan? Bura, ben görevimi hiç bilmiyorum şu an görevimizi. Abi internetim bayağı bir kötü çekiyor. Aa, ne olur. İnternet bayağı kötü. Bir saniye. Lan. Ne oldu ya? Ben nasıl öldüm? Ne ara öldüm? Arkadaşlar ben bir saniye yine buraya gelip geliyorum. Nasıl öldüm ben ya? Arkadaşlar girerken bir şey fark ettim. Benim normal Rainbow Friends'deki param da aynı. Para da aynı. Değişik. Şey bu arada ya tamam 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 dur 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 dur. Karakterler yüklendi arkadaşlar, dur. Karakterleri görelim bari. Ha, bizi gördü. Ne falan bir şey doing, bir şey yapmıyorum falan diyor. Ne oluyor lan, bu ne diyor? Ben şuradan yüz yetmiş Robux'luk. Hmm. Canavar falan. Ayım benim adım süre bir şeyler. Ne yapıyorsunuz? Ne yapmayın you sos. Ne oluyor? <laughs> İngilizce öğretmen bize hiçbir şey öğretmiyor ya. Bir de bir şeylerin ismini falan öğretiyor. Mesela doğanın ismini hiç bize bir mesela böyle void doing hiçbir şey öğretmiyor. Aa, aa bu şey redmiş. Bu red şeymiş. Bu redmiş. Aa, bastı. Ne oldu şimdi? Ben basınca ha burası açılıyormuş. Canavarlar geldi. Bunlara bize böyle bir şey gözükmüyordu. İnternet biraz kötüydü. Geldi şimdi yine. This is doing bear room. Ha, yok fun. Buradan çıkın. Oyun bitti falan bir şey. Yani neyse. Ben orada nasıl öldüm bilmiyorum ve geri geldim şu anda yine aynı yere. Herhalde ben orada borudan falan mı yakalandım? Ne oldu? Ben yerlere dikkatli bakmam gerekiyor ve görü mavi gelme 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 gelme. Hayır hayır hayır, kutuya gir kutuya gir kutuya. Oh, tamam, son anda kurtuldum. Çok güzel yapmışlar. Ha, biz bu, bu şeyleri toplayacağız. Aa, ben bir tane buldum. Alayım şunu hemen. Aldım. Bu ne lan?
Değişik. Bence burada da bir tane daha vardır ondan. Ya şuna girmek istemiyorum. Bu arada yeşil bayağı bir tehlikeli ya. Yeşile yakalanmasak iyi. Burada bir şey yok ya. Buradan gidelim bence. Burada bir şey yok değil mi? Bakayım. Ay yarış arabası binebiliyor muyuz? Binebiliyor muyuz? Ha, binelim ya. Az binebiliyorum. Bindim. Aa gidiyorum. Gidiyorum. Oha çok güzel. Çok güzel. Oy gidiyorum. Yürüyorum ben şu anda. Çok iyi. Çok eğlenceli lan. Çok eğlenceli. Her neyse. Aa yukarıda birisi var. Yukarıda bir insan var. Ay bir tane daha gel. Ay. Ben hemen şunu nereye götüreceğimizi bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada bunun videosunu ilk çeken ben olabilirim yani şu anda. Ih yeşil. Yeşil mi o? Yeşil mi o? Yeşil mi o? Yeşil değil mi? Yeşil o. Ben şurada yeşil gördüm. Evet orada yeşil var. Koş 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 koş. Ben bu kutuya girmiş. Mavi atık falan mı var? Yok. Ha buraya koyalım bunları değil mi? Evet bunları, bunları buraya koyuyoruz. Benim daha çok bulmam lazım. Ah! Nereye düştüm lan ben? Bu arada benimle birisi geliyor şu anda. Lan çıkıyor. Abi oyunda zıplama tuşu olsaydı çok güzel olurdu. Birisi var mı? Yok. Aa burada birisi bu şeyi bulmuş. Bu bu ne? Mantar. Ee, başka. Aa bulundu. Ne? Ha ölmüş. Birisine birisi öldürmüş. Mavi ya da gri. Bu arada turuncu vardı ama turuncu nedense yok. Aa buradan açmış değil mi kapıyı Red? Red bunun içinde. Abi herkes ölüyor. Nasıl ölüyorsunuz lan onunla? Aa, aa bir tane daha. Hayır. Ya ben alacaktım. Aa burada bir tane daha var. Ben alayım. Aha ben aldım. Aa kaçabiliyorum. Abi çok eğlenceli bu arada. Bunları falan katılabiliyorum sen. Buradan aşağı atlayabilir miyim? <laughs> Deneyeceğim. Deneyeceğim. Hadi. La. Ya görünmez şey varmış. Duvar var. Aa neden zıplama tuşu yok? Öf ya hiçbir şey. Kapı falan da kapanıp açılıyor. Çok değişik. Şu elde tutayım da beni korusunlar. <gasps> Yeşil, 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 yeşil. Yeşil. Ya git ya. Heh, gidiyor, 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 gidiyor. Koş, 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 koş. Hadi, hadi koydum, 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 koydum. Şöyle şöyle gidiyor. Burada kim var? Burada birisi yok. Mantar. Mantar mı gördüm? Ya yok ya. Ben bunu şey sandım ya. Hiç yok mu ya? İki tane toplayabildim ben şu anda.
Bu arada bayağı arkadaşlar ben bir şunların bayağını bir toplayıp geliyorum. Ya bayağı uzun sürecek Musa video falan. Sonra bazen durabiliyor. Çok sığmıyor çünkü. Ben bir hepsini toplayıp yaratık falan çıkarsa videoyu başlatabilirim. Evet. Arkadaşlar benim tuvaletim ya, ben tuvalete gireyim. Of çok güzel tuvalet. <laughs> Arkadaşlar şu komikte bakın, tuvalete giriyoruz biz. Ha, birisi mi var ki orada saklanıyorlar? Ha, neyse birisi yokmuş. Boş. Arkadaşlar bu oyunda gizem mi var acaba? Burada kırmızı boya var. Ve redin rengi ne kırmızı. Yani o sahte bir renk, sahte olabilir mi? Ay green, gri, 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 gri. Ben hepsini bulayım bir. <laughs> Abi cidden bu oyunda biraz gizem bulmuş olabilirim şu anda. <laughs> Lan arkadaşlar ben bir kaleye kaleye geldim. Şuradan. Burada mavi red var. Beni öldürür mü acaba? Cık, öldürmüyor. Aa, İçeri girebilir miyim? Hadi lan gireyim bir bakmak bir şeyler de. Hadi lan girerim, hadi hadi hadi. Şöyle ya, giremez miyim ya? Giremem. Aa, aa sıkıştım. Ay sıkışamam sıkışamam. Hayır, hayır. Ya sıkışamam, tamam sıkışmadım. Arkadaşlar burada mavi bir red var. Abi o kırmızı boyayla ilgili olabilir mi? Kırmızı boyayla ilgili olabilir mi? Belki mavi de kırmızı. Abi gizem çözüyoruz şu anda. <laughs> Çok değişik her neyse. Şimdi bayağı bir uzun zaman geçti. Artık yerlerini gösteriyor. Yani artık bulun diye. Bakın şurada mavi mavi ışıkları var. Oradan yerlerini ilk kez Blue'yla karşılaştım bu arada şu anda. Ve şurada başka kalmadı. Hepsi şu an benim elimde. Hepsi benim elimde. Şu an maç benim elimde. Yok. Evet yirmi beş tane istiyor. Ya yeşil sen de bir git ya. Yeşil ya. Yeşil ya. Şu delikten girsek delik. Heh, tamam. Şuradan delikten de bir yere varılıyordu sanki. Başka ben bir ortak ışık göremiyorum. Herkes benimle topladı şu an şeyleri. Ama buradan nasıl çıkacağım? Girdim buraya ama. Arkadaşlar ben hepsini koyup geliyorum şimdi. Kral koltuğu buldum. Kral koltuğu. Diririm ben kralım lan. Red ayağımın önüne gel. Arkadaşlar ben şimdi koydum. Sadece iki tane kaldı. İki tane. Ama orada ben gördüm. Ama ikisini de gördüm. İkisini de gördüm. Şuradan, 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 şuradan. Let's go. İkisini de gördüm. Çabuk koş, koş, koş ya yeşil. Yeşil. Şu an ikisini de topladım. İkisi de elimde. Şimdi şu an tüm oyunun umudu bana bağlı. Tüm oyunun umudu bana bağlı.
Beni şu anda korumaları lazım. Çünkü ben ölürsem oyunu kazanamayacağız. Hemen benim oraya onu götürmem lazım. Nerede? Ah, ah! Yes! Bitirdim, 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 bitirdim. Yeah! Ne oldu şimdi? Aa. E bir e ne oldu şimdi? Ay yaşlı adam. Yaşlı adam. Hey öldünüz mü falan ya. Şey, sonunda başardınız gibi bir şey dedi. Ben dans edeceğim. <laughs> Dans edeceğim. Aa beni keşke gösterseydi. Dans ediyordum ben. Ne oldu şimdi? Başka bir şey mi arayacağız? Şimdi yangın tüpü arayacağız. Allah'ım ya. Bir tane buldum. Arkadaşlar bu da bu ne? Buna basabiliyorum. Basacağım. Aa! Oo çok güzel. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Blue orada bu arada. Blue'yu gören var mı? Çok güzel. Çok eğlenceli lan. Çok eğlenceli. Çok güzel. Oyunu bayağı güzel yapmışlar bu arada. Ben diğerini bir tane bora buldum. Arkadaşlar Blue geliyor. Girmedi kapıdan. Ve Blue'nun arkasından gideceğim. Blue buradan gitti. On, evet şu an gel, gelmesi lazım. Fark etti mi? Fark etmedi. Bu salak lan. Şu an iki yırtık da yan yana ve ben adamlık yapıp kutuya girmiyorum. Abi şu anda <laughs> ölme riskim var ama ben bunu göze alırım. İçeride mi? Ay göre göre göre. <laughs> Böyle kalıyor. <laughs> Ama bunu çok seviyorum. Yani galiba. İyi ki yanından gitmişim. Üç tane buldum ha. Evet çarptık. Kaza yaptık. Çok kötü sürüyorum. <laughs> Arkadaşlar en başı buldum. Yeni yaratık var bu arada. Yeni yaratık. Yeni yaratık. Bu ne lan? Bak bak. Yok dur gelmedi. Yeni yaratık. Oha çok değişik. Üzerinde helikopter ve sarımsı bir rengi vardı. Onu ben bulmam lazım. Bir saniye onu size göstereceğim. Buradan gitti mi o? Nereden gitti lan? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ha sen onu bulmayalım, boşver. Bu dakika Blue gibi bu kutuya girince göremiyor aynı Blue yani. Şu anlık hiç bulamadım bu arada. Ben birazcık koydum. Şu an üç tane kaldı değil mi? Evet üç tane kaldı. Yok dört tane dört tane. dört tane kaldı ve böyle süre geçsin de artık hepsini göstersin ya. Bu arada bayağı bir sayımız azaldı yani. Kaç kişi kaldı bilmiyorum, şu an bakamıyorum. Dur aslında bakabiliyorum lan. Kaç kişi kaldık bir saniye merak ettim. Ee, yok bayağı birazcık varız yani. Orta bir kişiyiz yani. Aa gösteriyor. Tam yerleri gösteriyor. Güzel. Yerleri gösteriyor.
Cidden. Oğlum ben buradan geçtim. Ben hatta şuradan geldim. Git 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 git. Ya abi ölüyordum. Ölüyordum. Yani ben hepsi toplayıp arkadaşlar yaratık gözümün önünde birisini yedi. Hayır, çok kötü bir his. Sadece bir tane kaldı ve o boru da bu ölendeydi. Hayır. Git. No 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 no. Arkadaşlar o boruyu biz nasıl bulacağız? Boru o adamdaydı. Ölen adamdaydı ve adam öldü. Onu biz nasıl bulacağız? Yerini göstermiyor. Aa bu arada yeni yaratık orada. Oğlum nerede ki bu ya? Ha orada dur, tamam tamam öldüğü zaman herhalde eski yerinde falan mı gidiyor, ne oluyor artık. Of evet şu an hepsi bende. Hepsi bende. Yaşar. Yaşar koşuyor. Yaşar koşuyor. Herkesin hayatı için Yaşar. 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 Yaşar koşuyor ve Yaşar. Hadi Yaşar. Hadi Yaşar. Koşuyor ve hepsini takarak kazandırıyor yarışmayı arkadaşlarına ve kendisine. Hadi yapalım bu işi gibi bir şey dedi adam. Hadi vur. Hadi. E hadi. Yay vurduk. Va- Ne ne? Falan bir şeyler dedi. Ne ne falan. Dedi. Ne oldu şu anda? Ne oldu? Lan! Bu ne? Wow! Wow dedi, get up. Bir şeyleri alın diyor. Bir şey alacağız yine. Ne alacağız? Bir şey alın diyor. Bir şey toplayacağız yine. Alır git. Ever you buy it. Let's go. Bunu yapamazsınız. Benim şeylerimi serbest bıraktınız. Kimliklerimi falan bir şeyler diyor. Levi falan. Onu verin diyor. Onları verin diyor. Hayır. He anladım. Adamı patlatacaklar. Bu adamı patlatacak. Oha lan bayağı kişi. Oha! Üç kişiyiz. Üç kişiyiz. Ne Bunlardan mı toplayacağız şimdi? Burada bir tane var. Alamıyorum. Alamıyorum. Ver lan. Sadece bir şu an bir tanesini bulduk. Abi her yere yarıldı. Her yere yarıldı. Ben alacağım onu. Hayır ya ben almak istiyorum. <laughs> Ay. Ay kaç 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 kaç. Hayır. No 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 no. No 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 no. Stop it. Ha tabii gerisini siz yapın artık, yeter ya. Dur oyun adını göstereyim de yapın. Evet, oyun adı bu. E, İngilizcesi Rainbow Friends aynı, aynı adını nasıl aynı yapmış onu da ben de bilmiyorum. Yani arkadaşlar buraya gelip şöyle yazsanız da çıkıyor. Yazarsanız çıkıyor zaten. Al chapter bir desince çıkar mı acaba? Chapter bir. Ha Rainbow Friends'in yapımcısı kimdi bu arada? Bak evet, yok. Gökkuşağı arkadaşlar. Bu Rainbow Friends'in yapımcısı mı bu arada? Bunu bilmiyorum. Ben bir gerçek yapım... Arkadaşlar, Rainbow Friends yazınca bu çıkıyor. Yani bu gerçekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar cidden Chapter iki çıkmış ve bu gerçek Chapter iki. Çünkü e, o normal Rainbow Friends silip bunu indirmiş. Yo, Rainbow Friends yapımcısı. Ben Rainbow Friends yapımcısına bakmıştım. Yani ne diyeyim? Rainbow Friends yapımcısı bu oyunu yapmış. <laughs> Allah'ım gülmekten öleceğim. Arkadaşlar diğer videoda bunu oynayalım. <laughs> Bunu oynayalım mı? <laughs> Yoksa bir şey bir şey yapmayacağım. <laughs> Ya. Bu arada o yeni yaratık birazcık güzeldi ha. Güzeldi yeni yaratık. Yani arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.